İlk olarak Behzat kardeşimiz bize baklava çeşitlerini anlatıyor.
Sevgili izleyiciler, ilk olarak Gaziantep'te dünyaca ünlü Gaziantep baklavasının yapımını göreceğiz. Evet Behzat, nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz ağabey. İyiyim, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hemen geçelim. Evet sayın seyirciler, ilk önce klasik baklavamıza bakalım. Klasik, fıstıklı.
Klasik tescilli Gaziantep baklavamız.
Fıstıklı baklava.
Fıstıklı tabii ki.
Şöyle bir içini görelim. Şöyle bir kaldıralım. Hakikaten ustam da geldi.
Buyur ustam.
Evet, tamamıyla bol fıstıklı bir baklava.
Birinci sınıf Boziç, birinci sınıf Boziç fıstıkla imal edilmekte.
Harika gözüküyor. Evet. Bununla bunun arasında bu küçük, bu biraz daha büyük galiba.
Bu klasik Gaziantep baklavasıdır. Bu özel kare, fıstık oranı daha fazla, şeker oranı daha azdır.
Teşekkür ederim, daha az.
Aha.
Burada ne var?
Burada fıstıklı dolamamız vardır. Fıstıklı ürün seven izleyicilerimiz için fıstıklı dolamamızı öneriyoruz.
Evet. Burada.
Özel şöbiyetimiz vardır. Kaymakla imal edilir. Daha hafif, daha az şekerli bir üründür.
Evet, burada ne var?
Burada midye baklavamız var. Şimdi midye baklava yapacağız.
Midye.
Midye baklava yapacağız.
Evet, hemen açalım.
Midye baklavamız için özel açılmış, büzüştürülmüş hamurumuz. Yeni nesil bir ürün. Eski ismi soğan diye geçiyordu. Şu an çok revaçta. Çok beğeniliyor.
Evet, şu anda midye baklava nasıl yapılıyor görüyoruz.
Çok önemli görüntü açısından büzüştürülmesi. Özel el açımı hamurumuz büzüştürülerek bu hale geliyor. Kaymaklı, bol fıstıklı, hafif bir lezzet. Bu yüzden çok beğeniliyor.
Parmaklarla şu anda ustamın kolay gelsin.
Sağ olun. Bunu parmaklarla karıştırıyoruz.
Evet, fıstığımızı koyuyoruz şu anda.
Fıstığımızı koyacağız. Bundan sonra kaymağımızı koyacağız. Ve ters çevireceğiz.
Evet, şu anda belli mesafelerde fıstık.
Bolca fıstık koymamız lazım. Hamura büzüştürerek son halini verdik. Artık lezzet aşaması bu aşama. Lezzet içinde tabii ki Antep fıstığı olmazsa olmazımız.
Evet, şimdi kaymaklarımız fıstıkların üstüne geliyor.
Şimdi sıradaki aşamamız hafif bir lezzet vermesi açısından kaymaklama kısmı.
Kaymakları koyduk.
Kaymaklama aşamamız bitti. Artık hamuru katlayacağız. Son aşamamıza doğru tepsiye dizeceğiz. Özenerek ince ince büzüştüreceğiz.
Bu şekilde mi fırına giriyor?
Kesilecek, tepsiye dizilecek. Daha sonra fırında.
Evet, şu anda kesim aşamasındayız.
Şu an kesim aşamasındayız.
Evet, şu anda tepsimize diziyoruz.
Tepsiye dizeceğiz, evet.
Evet sevgili izleyiciler, son artık aşamaya geldik. Gördüğünüz gibi midyeler tepsinin tam ortasına geliyorlar. Evet, artık son dokunuşlar.
Evet abi, son dokunuş.
Ve dizildi artık midyelerimiz. Sonuncusu da girdi tepsimize. Şimdi ne yapacağız?
Yağlayacağız şu an sade yağla.
Evet, eritilmiş sade yağımız şu anda tepsinin içine giriyor. Aralara da giriyor.
Eşit şekilde dağıtılması lazım. Lezzet, görüntü, renk açısından çok önemli sade yağ.
Taş fırın mı?
Taş fırın tabii. Meşe odunuyla köz haline gelmesi lazım. Taş fırında baklavamıza ayrı lezzet katan en önemli etkenlerden birisi.
Vay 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 vay. Midyelerimiz de geldi.
Şimdi sıradaki aşamamız şerbetleme aşaması. Baklavanın kalitesi şerbetlenirken dans etmesinden anlaşılırmış. Eski ustalarımız böyle diyor. Baklavamız da gördüğünüz üzere adeta dans ediyor.
Çok güzel oldu. Harika. Sevgili izleyiciler, envai çeşit ürünümüz var soframızda. Neler var hemen anlatır mısın?
Özel kare baklavamız, yeşil midye baklavamız, özel şöbiyetimiz, fıstıklı dolamamız, havuç dilimi, bülbül yuvası, klasik Gaziantep baklavamız, yeşil şöbiyetimiz. Burada fıstık ezmemiz, burada da kavrulmuş Antep fıstığımız var.
Gerçekten de muhteşem, evet, baklavalar. Atölyede de hepsinin yapımını tek tek gördük. Elinize sağlık.
Tabii ki zaten atölyede bahsettik abi az evvel. Üretim yaparken yeminimize bağlı sadık kalarak üretim yapıyoruz. Birinci sınıf işçilikle imal edip halkımızın hizmetine sunuyoruz ürünlerimizi.
Burma kadayıfından tutun da birçok çeşit baklavasına kadar başarı yolunda devam ediyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hamidova.
Vahe Bey, ayağınıza sağlık.